Arkadaşlar bugün Minecraft'a girdik. Bugün Herobrine çağıracağız. Hadi bakalım. Gerçek miymiş o sistem yoksa doğru değil miymiş? Bakalım abi. Tamam. Ve arkadaşlar son sistemimizi de yapıyoruz. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Ama ilk önce arkadaşlar ilk önce like atıp abone olmayı unutmayın. 215 abone geçmişiz. Dilim sürçtü. Hedefimiz 250 abone diyorum. Hadi bakalım yaparsınız arkadaşlar. Güveniyorum. Abone değilseniz hemen, abone olduysanız hemen şu çakmağa çakalım yerine. Evet arkadaşlar, Herobrine gelecek böyle. Bizim kafamıza çak çak. Acaba şimşek düşecek mi? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yanlış yere koyduk. Komik anlar. Hadi bakalım. Lan. Ne böyle oldu? Bir dakika. Yangın sönsün be. Hadi. Tamam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sanırım o... Ha bir dakika. İlk önce şunu söndüreyim. Bir şey eksik oldu galiba. Şimdi şöyle yapacağız bir de. Hadi bakalım. O zaman dua etiyseniz hemen Bismillahirrahmanirrahim diyorum ben de. Ve 3, 2, 1 ve 0. Sanırım o sistem yanlışmış. Hadi bakalım. 2 atıp abone oldun mu kanki? Hadi görüşürüz. Bay bay.